Takvimler 7 Temmuz 2025'i gösteriyor. Türkiye ve dünyadan gelişmelerle bültenimize hoş geldiniz. Şimdi gündemin öne çıkan başlıklarına geçiyoruz. Irak'ın kuzeyinde bir mağarada yapılan arama tarama faaliyeti sırasında 19 asker metan gazına maruz kaldı. 12 askerin şehit olduğu açıklandı.
Irak'ın kuzeyinde bir mağarada yapılan arama tarama faaliyeti sırasında 19 asker metan gazına maruz kaldı. 12 asker şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Irak'ın kuzeyinde metan gazı zehirlemesi nedeniyle 5 asker şehit olmuştu. 3 askerin daha şehit olduğunu bildiren bakanlık kaynakları sayının 12'ye yükseldiğini açıkladı. Pençe Kilit Harekatı kapsamında 28 Mayıs 2022 tarihinde icra edilen mağara arama temizleme faaliyeti sırasında teröristlerin açtığı ateş sonucu piyade üsteğmen Nuri Melih Bozkurt şehit olmuş, yoğun ateş nedeniyle naaşına ulaşılamamıştı. Devam eden arama faaliyetleri kapsamında Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde bulunan, önceden hastane maksadıyla kullanıldığı bilinen, teröristlerden temizlenmiş olan 852 rakımlı tepedeki bir mağarada 6 Temmuz 2025 tarihinde yapılan arama tarama faaliyeti sırasında 19 asker metan gazına maruz kaldı. Hastaneye sevk edilen askerlerden 12'si şehit oldu. Bölgede kurtarma faaliyetleri tam teçhizatlı AFAD ve Türk Silahlı Kuvvetleri ekiplerinin koordineli çalışmasıyla devam ediyor.
Tarsus'ta hafif ticari aracın tıra arkadan çarpması sonucu meydana gelen feci kazada aynı aileden 5 kişinin kazada hayatını kaybettiği, 7 yaşındaki kız çocuğunun yaralı kurtulduğu öğrenildi. Kaza Mersin-Tarsus-Adana Pozantı Otoyolu Damlama mevkisinde meydana geldi.
Mersin'in Tarsus ilçesinde hafif ticari bir aracın tıra arkadan çarpması sonucu yaşanan kazada aynı aileden anne, baba, dede, babaanne ve bir yeğen hayatını kaybetti. Kazada 7 yaşındaki bir kız çocuğu yaralı kurtuldu. Kaza Mersin Tarsus Adana Pozantı Otoyolu Damlama mevkiinde meydana geldi. Pozantı yönüne seyir halinde olan Yasin Şen yönetimindeki hafif ticari araç, Enver Z idaresindeki patates yüklü tıra arkadan çarptı. Kazanın ardından olay yerine sağlık, jandarma, itfaiye ve trafik ekipleri gönderildi. Kazada 5 kişinin olay yerinde hayatını kaybettiği belirlenirken ağır yaralı olan 7 yaşındaki çocuk hastaneye kaldırıldı.
Kazayla ilgili soruşturma devam ederken ailenin Konya'nın Ereğli ilçesinde çiftçilikle uğraştığı ve memleketleri Gaziantep'e ziyaret için gittikleri dönüş yolunda kazanın yaşandığı belirlendi.
Mersin'in Tarsus ilçesinde seyir halindeki süt tankerinde çıkan yangın yol kenarındaki çalılıklara sıçradı. Olay yerine gelen itfaiye ekipleriyle yoldan geçen orman ekiplerinin müdahalesiyle yangın kısa sürede söndürülürken araç kullanılamaz hale geldi.
Tarsus'ta seyir halindeki süt tankerinde çıkan yangın yol kenarındaki çalılık alana sıçradı. Olay yerine gelen itfaiye ekipleriyle yoldan geçen orman ekiplerinin müdahalesiyle yangın kısa sürede söndürülürken araç kullanılamaz hale geldi. Yangın Tarsus-Ankara otoyolu Kadelli mevkiinde meydana geldi. Barış T idaresindeki süt tankerinin kupa kısmında henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Sürücü tankeri yol kenarına çekerek 112 acil çağrı merkezine haber verdi. İhbar üzerine bölgeye Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri gönderildi. Bu sırada yoldan geçen Nevşehir Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı ekipler de yangına müdahalede bulundu. Araçtan sıçrayan alevlerin yol kenarındaki çalılık alana yayılması ekiplerin müdahalesiyle engellendi. Yangın kontrol altına alınarak tamamen söndürüldü. Olayda can kaybı ya da yaralanma olmazken süt tankeri tamamen kullanılamaz hale geldi.
Mersin'in Erdemli ilçesine bağlı yayla mahallelerinde son günlerde etkili olan rüzgar seralar ve tarım alanlarında kısmen maddi hasara yol açtı.
Mersin'in Erdemli ilçesine bağlı yayla mahallelerinde son günlerde etkili olan rüzgar, seralar ve tarım alanlarında maddi hasara neden oldu. Güneyli, Harfilli ve Küstülü mahallelerinde bazı seralarda kuvvetli rüzgarla hasar oluştu. Erdemli, Esenpınar ve Silifke'nin Sömek mahallelerinde ise ağaçlardaki cevizler döküldü.
Bir haftadır esen fırtınada seramızı aldı, bazı yerlerini yıktı. Seramızı tekrar ayağa kaldırmaya çalışıyoruz.
Zarar gören seraların onarılması amacıyla Erdemli Belediyesi ekipleri çalışma başlattı.
Fırtına geldi. Aldı, üstünde plastiğini parçaladı, demirini dağıttı. Sağ olsun Erdemli Belediyesi geldiler ekipleri, yardım ettiler işte yapıyoruz, kaldıracağız. Allah kendilerinden razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Suriye'nin Lazkiye ilinde çıkan orman yangınlarında itfaiye erleri alevlerin arasında kaldı. Suriye'nin güneyindeki Lazkiye'nin farklı noktalarında çıkan orman yangınları günlerdir sürüyor. Kastal Maaf'taki yangına müdahale eden itfaiye erleri şiddetli rüzgarın etkisiyle alevlerin arasında kaldı. İtfaiyeciler can havliyle bölgeden uzaklaştı. Yangınlarda bir gönüllünün boğulma tehlikesi geçirdiği, ekiplere ait bir aracınsa alev aldığı öğrenildi.
Suriye'nin Lazkiye kentinde çıkan orman yangınlarında itfaiyeciler alevlerin arasında kaldı. Suriye'nin güneyindeki Lazkiye'nin farklı noktalarında çıkan orman yangınları günlerdir devam ediyor. Kastal Maaf'taki yangına müdahale eden itfaiyeciler şiddetli rüzgarın etkisiyle alevlerin ortasında kaldı. İtfaiyeciler can havliyle bölgeden kaçtı. Yangınlarda bir gönüllü boğulma tehlikesi geçirdi. Ekiplere ait bir araç alev aldı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletinde meydana gelen selde hayatını kaybedenlerin sayısı 82'ye yükseldi. Yaz kampındaki kayıp 27 çocukla beraber toplam 41 kişinin kayıp olduğu ve arama çalışmalarının sürdüğü aktarıldı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletinde meydana gelen selde hayatını kaybedenlerin sayısı 82'ye yükseldi. Yaz kampındaki kayıp 27 çocukla beraber toplam 41 kişinin kayıp olduğu ve arama kurtarma çalışmalarının devam ettiği aktarıldı. ABD'nin güneyindeki Teksas eyaletinde şiddetli yağışların yol açtığı sel felaketinde hayatını kaybedenlerin sayısı artmaya devam ediyor. Bölge şerifi yaptığı açıklamada Guadalupe Nehri'nin taşması sonucu meydana gelen selde hayatını kaybedenlerin sayısının 82'ye yükseldiğini, hayatını kaybedenlerin en az 28'inin çocuk olduğunu ve 850 kişinin de tahliye edildiğini açıkladı. Kerrville Belediyesi ise nehir kıyısında bulunan kız çocuklarına özel Hristiyan yaz kampında 27 çocuğun kayıp durumda olduğunu ifade etti. Kayıpları arama kurtarma çalışması devam ediyor.
Tayvan'da etkili olan Danas tayfunu nedeniyle 2853 kişi tahliye edildi, 28 kişi hafif yaralandı. Güney ve orta kesimlerde okullar ve iş yerleri tatil edildi. Meteoroloji Müdürlüğü saatte 137 kilometre hıza ulaşan rüzgar için uyarı yayımlarken 10 bölgede heyelan, 49 bölgede sel meydana geldi.
Tayvan'da etkili olan Danas tayfunu nedeniyle 2853 kişi tahliye edildi, 28 kişi hafif yaralandı. Tayvan'da güney ve orta kesimlerde okullar ve iş yerleri tatil edildi. Tayvan Meteoroloji Müdürlüğü saatte 137 kilometre hıza ulaşan rüzgar için uyarı yayımlarken 10 bölgede heyelan, 49 bölgede sel yaşandı. Ülkede bazı evlerin çatıları uçtu, reklam panoları devrildi. Alisan otoyolu heyelan riski nedeniyle trafiğe kapatıldı. Yetkililer vatandaşlara zorunlu olmadıkça dışarıya çıkmama çağrısı yaptı.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı Silifke ilçesine bağlı Yeşilovacık Mahallesi'nde özellikle yaz aylarında yoğun kullanılan yolda kapsamlı bir çalışma gerçekleştirdi. Yaklaşık 8 kilometrelik güzergahta önce bakım, onarım ve genişletme çalışmalarını gerçekleştirdi.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım, Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı Silifke ilçesine bağlı Yeşilovacık Mahallesi'nde özellikle yaz aylarında yoğun kullanılan yolda kapsamlı bir çalışma yaptı.
Mersin ilimizin 806 mahallesi var. Hepsine ayrı ayrı özen göstererek çalışmalarını yapıyor. Satı kaplama çalışmasını da yaptı sağ olsun. Kendisine de burada tekrardan teşekkür ediyorum. Akdeniz sahilindeki en güzel yerdir Tisan. Yani dünya harikası bir yer. Doğu, Güneydoğu'dan, İç Anadolu'dan, keza İstanbul'dan bile gelen bizim tatilcilerimiz var. Ya keza yurt dışından. Dolayısıyla çok yoğun bir yaz mevsiminde trafik oluyor. Bu yapılan yeni yolumuz gerçekten hem genişledi, biraz daha rahat hale geldi, konforlu bir hale geldi. Önce biraz dardı, biraz da tehlike arz ediyordu. Son hali gerçekten çok güzel oldu. Vahap Başkanıma tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım ve Bakım ekipleri sorumluluk alanlarında olmamasına rağmen vatandaşlardan gelen talep ve şikayet üzerine 8 kilometrelik yolda bakım, onarım ve genişletme çalışmaları yaptı.
Öncesinde inanın ki geçilecek bir yol değildi. Sürekli arabalarımız arıza yapıyordu. Yolda kalıyordu. Büyük tonajlı araçlar çok bozmuştu yolları. Ya medeniyettir yol bence. Burada gerçekten herkes müzdaripti bu konuda. Şimdi herkes o kadar mutlu ki, herkes o kadar dua ediyor ki gerçekten en büyük sorunumuzu çözmüş durumda şu anda Vahap Başkan.
İçel TV WhatsApp ihbar hattı 0538 273 66 66.
Sayın seyirciler, gelişmeleri aktardık. Yeni gelişmelerle bir sonraki bültende buluşmak üzere. Hoşçakalın.